Hayırlı sabahlar. Aslında pek de sabah değil, saat on bire çeyrek var. Biz böyle <laughs> rahat rahat takılıyoruz evde. Bugün kızımın doğum günü partisi var. <laughs> Aslında gerçek doğum günü Şubat yirmi altıda olmuştu fakat sınıflarında kutlamışlardı. Ama o zaman havalar birazcık soğuk oluyor diye ve hemen yirmi altı Şubat'tan sonra Mart'ın birinde Ramazan başladığı için biz de doğum günü partisini Nisan'ın altısına erteledik ve bugün Nisan'ın altısı, saat şu anda on bire çeyrek var dediğim gibi. Bugün kızım için hazırlıklar yaptık. Ramazan boyu aslında gelen bir hazırlıktı bu. Geçen hafta sonu da bayağı üzerinde çalıştım. Ve şu anda büyük oranda her şey bitti. Makarnam sadece haşlanıyor. Makarna salatası yapacağım. Ee, daha başka yaptığım şeyleri de göstereceğim birazdan. Çünkü ısıtmalar başlayacak. Saat bir buçukta hem pastamızı hem de Costco pizzalarımızı, iki tane peynirli pizza sipariş ettik. Onları alacağız. Daha sonra da park yerine gideceğiz. Saat üçte doğum günümüz var. Şimdi sabah sabah böyle bir açılış yapmak istedim. Çünkü planlamıyordum bugünü vlog çekmek.
No.
Çok çocuk olacak etrafta diye. Ama aslında çocukları çekmeden belki de işte masalarımızı, her şeylerimizi çekebilirim diye.
Hayır. Anne.
Efendim?
Bana kendi çizdi. Kitap
Neyle çizdin?
kalemiyle.
O kalem çizebiliyor mu?
Evet.
Emin misin?
Yok.
Evet. Demek ki problem yok. <gasps> Ne gördün Harun? Huh huh huh. Öyle mi ses çıkarıyor o?
Evet.
Harun'umuz hasta. Burnu akıyor. Kızımın da genzi tıkalı. Ama bir şekilde bugünü halledeceğiz. Şimdi onca zamandır yaptığım hazırlıkları göstermek istiyorum. Hemen başlıyorum. Öncelikle şöyle bir börek türü bir şey yaptım. Ee, çok fazla hani yap, bir hamur yapmadan çok fazla ürün çıktığı için bunu tercih ettim. Ee, böyle rulo şeklinde içine şeyi koyuyorsun. Hamurunu açtıktan sonra kızım da benim yanımda yaptı değil mi kızım? Sen de kendi yaptın. İçine patates karışımını koyuyorsun. Rulo halinde katlayıp tek tek kesiyorsun ve pişiriyorsun. Mayalı bir hamur. O yüzden şu anda soğuk buzluktan çıktığı için şey ama ısındığında yumuşacık olacak.
Anne, ama benim içimde patates yok.
Seninkinde patates yoktu, şeker koymuştun. Bu da zeytinli çörekler. Ee, bunlar da bayağı şeymiş, bayatlamıyormuş. O yüzden yaptık. Şurada aa, bu birazcık şey olmuş. Ya bunun üstüne dün e, meyveleri koymuşuz yanlışlıkla da o yüzden bazıları kırılmış. Ama bu elmalı kurabiye çok lezzetli olmuştu, baktık tadına. Ee, burada meyveler var. Meyve hazırladım. Çoluk çocuk meyve seviyor çünkü.
Bakabilir miyim meyve kalemi?
Tabii ki şuraya çıksana.
Şurada dün turşularımı doğramıştım. Makarna salatası yapacağım yoğurtlu.
Nereye koyuyorsun?
Neyi?
Nereye koymuşsun böcekleri?
Ha, şunlar kırılmış tatlım. Meyveleri şunun üstüne koymuşum. Bir de şu taraftaki kırılmış, gördün mü? İki tane. Makarna salatam var. Bir de bir de şimdi şeyleri, dolmaları yerleştireceğim. Sarma sardım çünkü Ramazan'da.
Ne koyuyorsun?
Onlar da olacak. Koyarken bir yandan e, şey Busem'in, Busem bana kitap okuyacak çünkü. Güzel kızım elinde şey var. Ne kitabıydı bu?
George.
George mu? Ha, George, evet. Curious George değil mi? Onun kitabını okuyacak bana. Ben de o sırada burada dolmalarımı yerleştireceğim. Onu dinleyeceğim bir yandan da. İşte bu da son hali. Meyveler, börek, çörek, elmalı kurabiye, sarmalar ve makarna salatası. Bir de pizza gelecek yanına ve pasta. Sonunda görüntü bu. Hazırlandık. Gelebilirsin. Kızımın saçlarına bakın. Heatless curls yaptık. Ee, hiç ısı kullanmadan. Bir saniye, saçlarını gösterebilir miyim? Ayağa bir kalk. Heh. Ama ben göremiyorum telefonu şu anda. Ayağa kalkmalısın. Hoppa. Harika. Çok güzel oldu. Kıvır kıvır saçları. Önüne dön bir de.
Baba.
Şöyle. Ay, benim güzel kızım, gözlerine kalem sürdük. Sen de elbisesi böyle. Baba gelecek. Elbisesi böyle. Bir dakika, elbiseni bir göster. Sonra da Harun'u göstereyim. Elbisesi böyle. Eğer orada parkta sıkılırsa elbiseyi çıkarmak için altımıza kısa kollu ve tayt giydik. Harun'um da bu şekilde böyle bir tane üst ve pantolon, ikisi birbirinden farklıydı. Takımladık gibi oldu. Paşamın hala burnu çok akıyor. Kızcağız... Ah. Evet, kızcağızımın da birazcık genzi tıkalı ama bugün eğlenecek. Eğlenecek misin?
Vardı.
Hoş değildi ama. Neyse, babamız e, babamız pastamızı ve e, şeylerimizi e, almaya gitti.
Anne suyum akıyor.
Tamam, gidip siler misin lütfen? Şimdi Mehmet e, Costco'ya gitti. Şeyi alacak. E, pastayı ve e, pizzayı alacak. İkisi de hazır olmuş olması lazım. Çünkü bir buçukta alacağız demiştik. Umarım hiç problem çıkmadan o eve gelecek. Ben şu anda yemeklerin ısınmayacak yemeklerin üstünü örteceğim artık. O gelince onun arabasına yüklemek üzere.
Isı iyi. Tamam. Ee, ısınanları da şimdi kapatacağım hemen. Hazır olacak ve kızçimin doğum günüsü için birazdan oraya gidince kurulumlara başlayacağız. Masaları kuracağız değil mi anneciğim? Hmm, yardım edecek misin bana? İster misin yardım etmek? Tamam peki. Harun içeride kaldı. Oy, gidelim bakalım ona. Artık hazırız. Arabaları yerleştirdik. Kızım babasının arabasına binmeyi tercih etti. Oğlum benimle beraber. Yanımda balonlar. Ee, gidiyoruz yavaştan. Saat iki otuz iki. Haydi bakalım kurulacağız inşallah. Hayırlısıyla. İnşallah güzel geçer. Mehmetciğim buz da almış gelmiş yol üstünden. Haydi bismillah. Anneciğim. Balon. Evet anneciğim. Evet baloncuklar. Doğum gününden yorgun bir kız. Arkadaşlarıyla çok mu oynadın anneciğim? Buse, o uçan şey yok anneciğim bunların içinde.
Neden?
Bilmiyorum, herkes almış. O yüzden. Şurada etraf... Ama senin goodie bag'in var zaten, çantada arabaya koyduk anneciğim. Şu, şu duvarın arkasına bak bakayım, bir tane orada gördüm. Orada değil, orada değil. Bu taraftan. Bu taraftan. Ve yorgun bir Harun. Evet, buldun mu orada? Yere bak. Temizledik her yeri. Her şey bitti. Toparlandık. Gidiyoruz. Buse kızgın çünkü daha fazla oynamak istiyordu. Oynayamıyor. Ne düşünüyorsun Mehmetciğim?
Çok güzel geçti.
Heh.
Hiçbir şey aksile, aksilik olmadı şükür.
Hı hı. Elhamdülillah.
İnsanlar yediler ama bir sürü yemek arttı burada.
Aa, ya makarna salatası özellikle çok arttı ya. Onu bir, bir tray yapsam iyiymiş.
Ne oluyor kızım?
Ya oynamak istediğini biliyorum. Arkadaşların gitti bir tanem artık. Kiminle oynayacaksın ki? Şeyden, park yerinden ayrılıyoruz. Ee, güzel geçti. Yemekler beğenildi. Benim en çok önemsediğim kısım orasıydı zaten. Çocuklar da bayağı eğlendi. Buse hatta ayrılmak istemedi. Bayağı sıkıntı. <laughs> Şu anda da aynen sıkıntı çıkarıyor. Arkada bütün hediyeler. Benim arkada yiyecek içecekler. Mehmet de yemekler arttı. Ama Allah'a şükür eksik olmadı. Fazla olması da gayet güzel.
Anne.
Umarım Mehmet de çıkmıştır şimdiye çıkar.
Anne, anne benim doğum günümde bir şey istedi de
Çık süper. Heh. Ne istedi canım?
bir hediye.
Evet.
Ben o bana hediye verdiği için ben de bugün kreşte verebilir miyim?
Ama sen de ona goodie bag verdin.
Ama
Değil mi? Bizim de hediyelerimiz goodie bag'lerimizdi zaten.
anne, ama anne bir tane alamamış.
Hı. Aa, emin misin? Ben sordum, babası dedi ki aldık, elindeydi babasının. Belki Anya fark etmemiştir.
Evet.
Neyse, arkalı önlü Mehmet'le gidiyoruz şimdi.
Anne, o yüzden bir şey verebilir miyiz?
Veririz anneciğim, olur. Sen zaten onlar için birer hediye hazırlamıştın değil mi?
Bir Kore'ye hazırlamıştım da anneye hazırladım.
Anya'ya da hazırlarız bugün istersen.
Ne? Evet.
Güzel feedbacklerde yemekler için gayet güzel feedbackler aldım. Ee, çok fazla insanlara Mehmet söyledi alın götürün diye ama evine alıp götüren olmadı pek fazla. Bir tane sadece Max'in annesi için gönderdik. Ee, öyle uzun bir süreçte hazırlandım. Ramazan ayı boyunca da geçen hafta da uzun uzun hazırlandım. Çok şükür atlattık bunu da. Kızımın doğum günü oldu. Gayet memnunuz. Bugünü bu şekilde kapatacağım. Ee, hediyelerimize bakacağız eve gidince inşallah. Pastayı da aldık, eve götürüyoruz ama bilmiyorum nasıl yenecek mi yenmeyecek mi bakalım. Neyse, bugünü burada kapatıyorum. Kızımın doğum günü de böyleydi işte. Oğluşumun burnu aka aka gezdi ortalıkta yavrum benim. Ee, ama ikisi de Allah'a şükür keyifleri yerinde, tatları yerinde. Çok şükür. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.